Merhaba değerli dostlar, kıymetli katılımcılar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirildiniz. Geceniz mübarek olsun inşallah. Bugün de E S E M YouTube kanalımızın canlı Kahoot yarışmasının on beşincisini yapacağız arkadaşlar. Ödül olarak ilk üçe giren arkadaşlarımıza Bolçi çikolatasını vereceğiz. Yine Bolu'muzun kendine has tadı. Şu an yirmi altı tane kullanıcımız izliyor.
Ya genel olarak Bolçi çikolatası çok istendi. O yüzden bugüne ilk üçüne Bolçi vereceğiz.
Şöyle YouTube sohbetlere bakıyorum arkadaşlar. Ali Saltık selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam. Taha selamünaleyküm demiş. Bilal Sarıtaş Bursa'dan selamlar yazmış. Aleyküm selam. Ayhan Çetinkaya selamünaleyküm. Ses gelmiyor değil mi yazmış. Aleyküm selam ve rahmetullah. Şu an ses geliyor mu acaba? Nasıl? Ee, sesimizi bir kontrol ederseniz, YouTube sohbetlere şöyle bir yazarsanız ona göre biz de konumumuzu alalım. Geliyor yazmış. Sağ olun. Ali Saltık ne zaman başlıyoruz demiş. İnşallah yirmi iki sıfır beşte başlayacağız. Çünkü e, yine gelecek olanlar var. Cihan Şahin Bolu'dan selamlar yazmış. Aleykümselam ve rahmetullah. Sesimiz şu an çok iyi. Gayet iyi o zaman. E, otuz tane kullanıcımız izliyor. Lakin yedi tane like var arkadaşlar. Biz bunu otuza çıkarız inşallah.
Arkadaşlar bugün bir değişiklik yaptık. Ee, ilk üçe giren arkadaşlarımız normalde bize s m yetmiş sekiz on dört et gmail nokta com hesabından ulaşıyordu. Bundan sonra scoreboard'a giren, podyuma giren arkadaşlarımız S M alt tire S alt tire M yetmiş sekiz on dört e, Instagram hesabımızdan bize ulaşırlarsa biz hediyeleri bundan sonra bu şekilde vereceğiz arkadaşlar. Instagram hesabımızda e, takip etmeyi unutmayın. Bundan sonra e, her yarışma öncesinde öncesinde sizler için e, bir tane soruyu story'de paylaşacağız arkadaşlar. Bu soru e, gündemle alakalı olabilir. Eğitici soru olacak ve zor bir soru olacak arkadaşlar. E, o gün akşamına yapacağımız yarışmada bir tane soruyu Instagram hesabımızda story'de sizlerle paylaşacağız inşallah. Şimdi saat yirmi iki sıfır beş, pinimizi verelim ekranlara. on bir otuz üç on nolu pini girerseniz arkadaşlar otomatikmen yarışmaya katılmış oluyorsunuz. Her zaman söylüyoruz arkadaşlar, nickname'inizi kendi isim ve soy isminizle girerseniz podyuma girdiğiniz takdirde size hediyelerinizi ulaştırmamız daha kolay olacaktır. Aksi takdirde hediyeleri veremiyoruz arkadaşlar. Kendi isim ve soy isminizle girmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Ve kod isimler scoreboard'a girdiği takdirde çıkarılacaktır. Ee, dikkat edelim.
Amerika'dan selamlar demiş. Aleykümselam.
Tam olarak hangi bölgesinde?
Amerika'nın hangi eyaletindensiniz? Yarışmacılarımız arasında birbirine selam edenler var. Bursa'dan Kaya ailesine selam demiş. Kaya ailesinden de Bolu'ya selam. Yusuf Egirin Elazığ'dan selamlar demiş. Aleykümselam. Hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Hatice Kalay girdi yarışmamıza. Ayşe Özbay. Çayırova'dan, New York'tan selamlar demişler. Aleykümselam. Arkadaşlar şu an otuz sekiz kullanıcı izliyor. otuz dokuz oldu. Ama sekiz like var. Bu like'ları bir artıralım inşallah. Yarışmacılarımız gelesiye kadar.
Son üç dakikamız var. Gülcan abi giriyoruz bekleyin demiş. Ee, daha üç dakikamız var. Gülcan Hanım girebilirsiniz. Saat on onda inşallah yarışmamızı başlatacağız. Arkadaşlar ben geldim diye şu an bir kod isim görüyorum ekranda. Ee, bu şekilde giren arkadaşlar e, tekrar girip kendi isim ve soy ismiyle girerse scoreboard'a girdiği takdirde daha iyi olacaktır. Aksi takdirde hediyeleri veremiyoruz. Şu an seksen yarışmacımız katıldı. Çok güzel, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz diyoruz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ben yeni katılanlar için tekrardan Kahoot'a nasıl girilir, nasıl yarışılır onu anlatmak isterim. Arkadaşlar Kahoot'ta yarışmak için iki tane cihaza ihtiyacınız var. Birinden şu an E S E M canlı YouTube kanalından canlı yayını izliyorsunuz. Ardından ikinci bir cihazdan da e, Kahoot nokta I T adresine girip orada sizden istenilen pine, ekranda gördüğünüz pini giriyorsunuz. Ardından nickname'inizi kendi isim ve soy isminizle doğru bir şekilde girerek yarışmaya otomatikman katılmış oluyorsunuz. Şimdi yine kod isimler görüyoruz.
Ee, bir arkadaşımız benim isimle girmiş. Benim bunu çıkarmak zorundayım.
Şu an M C E Y Y görüyorum. Ee, bu arkadaşımız çıkıp da kendi isim ve soy ismiyle girerse daha iyi olur.
Ne dersiniz arkadaşlar? Başlatalım mı? Birkaç dakika daha bekleyelim mi? Gelecek olanlar var mıdır? Şöyle YouTube sohbetlere bir yazarsanız. Biz de başlayalım ona göre. Saatimiz yirmi iki onu gösteriyor çünkü. Genel olarak yarışmacılarımız başlayalım diyor. Arkadaşlar başlatıyoruz yarışmamızı. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum ve ilk sorumuz gelsin. Çarpı iki puanlık soru. Balıklı Göl hangi ilimizdedir? Şanlıurfa, Bolu, Ankara, Bursa. Yarışmaya giremeyen arkadaşlarımız hemen girebilirler. Şu an süremiz var. İkinci, üçüncü sorudan devam edebilirler. Sıkıntı yok. Yarışmamıza hemen girebilirsiniz. Hatta ilk soruyu da cevaplayabilecek süreniz şu an var gibi. seksen üç yarışmacımız Şanlıurfa diyerek doğru cevabı vermişlerdir. Tebrik ediyoruz. Skorboardumuza geçiyoruz arkadaşlar. Günümüzün ilk sorusunun birincisi Cihan Şahin. İkinci sırada Ayfer Şahin var. Üçüncü sırada Kübra Ulusoy. Dördüncü sırada Zeliha Yazar ve beşinci sırada Ahmet Şahin yerlerini almaktadırlar. İkinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Eski dilde ödül anlamında kullanılan sözcük hangisidir? Müsaveme, mükafat, mübadele, mücadele. seksen yarışmacımız cevapladı. Da mükafat doğru cevap olacaktı. seksen altı yarışmacımız doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Skorboard'a geçelim. Cihan Şahin birinci sırasını koruyor. Ayfer Şahin ikinci sıraya yüksel ikinci sırada. Ahmet Şahin üçüncü sıraya yükselmiş. Kübra Dişli dördüncü sıraya yükselmiş. Talip Lafçı beşinci sırada. Tebrik ediyoruz. Yeni sorumuz gelsin.
Sağ kolumuzu doğuya uzattığımızda arkamızda hangi yön gösterilir? Güney, doğu, batı, kuzey.
altmış bir yarışmacımız güney diyerek doğru cevabı vermişler arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Ve skorboardumuza geçiyoruz arkadaşlar. Scoreboard olduğu gibi değişmiş. Zeliha Yazar birinci sıraya yükselmiş. Talip Lafçı ikinci sırada. Kübra Dişli üçüncü sırada. Bekir Dişli dördüncü sırada ve Sevil Özay beşinci sırada yerlerini almaktadırlar. Tebrik ediyoruz ve yeni sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Hem mermeri hem lokumu ile ünlü şehrimiz neresidir? Bursa, Afyon, Adana, Karabük. altmış dokuz yarışmacımız Afyon diyerek doğru cevabı vermişlerdir. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Skorboardumuza geçiyoruz. Skorboardumuzda yine epey bir değişiklik var. Zeliha Yazar ilk sırasını korurken Sevil Özay ikinci sırada, Doğan Yazar üçüncü sırada, Ebrar Erer dördüncü ve Taha Sorhan beşinci sırada yerlerini almaktadırlar. Tebrik ediyoruz ve yeni sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Çarpı iki puanlık bir sorumuz daha geliyor. Curling, paten ve hokey hangi zeminde yapılan sporlardır? Toprak, çim, buz, kum. seksen beş yarışmacımız buz diyerek doğru cevap vermiş. Skorboard'a geçelim. Bakalım değişiklik var mı? Zeliha Yazar birinci sırasını koruyor. Sevil Özay ikinci sırada. Ebrar Erer üçüncü sıraya yükselmiş. Serhat Aslan dördüncü sıraya yükselmiş. Taha Sorhan beşinci sırada. Tebrik ediyoruz. Yeni sorumuz gelsin.
Kazları ile ünlü şehrimiz Kars, Batman, Bitlis, Hakkari.
seksen bir yarışmacımız Kars diyerek doğru cevabı vermişlerdir. Tebrik ediyoruz. Skorboardumuza geçiyoruz arkadaşlar. Skorboardumuzda yine hafif bir değişiklik var. Zeliha Yazar ilk sorusunu korurken Ebrar Erer ikinci sırada, Sevil Özay üçüncü sırada, Doğan Yazar dördüncü ve Taha Sorhan beşinci sırada yerlerini almaktadırlar. Ve yeni sorumuza geçelim.
Çarpı iki puanlık bir sorumuz daha geliyor. Yeni doğmuş, sütle beslenen sığır yavrusuna ne denir? Kuzu, oğlak, sıpa, buzağı. seksen üç yarışmacımız doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Bu soruda yanlış yapan yok. Bakalım skorboard'a geçelim. Zeliha Yazar birinci sırasını koruyor. Doğan Yazar ikinci sıraya yükselmiş. Ebrar Erer üçüncü sırada. Sevil Özay dört. Taha Sorhan beşinci sırada. Yarışmacılarımızı tebrik ediyoruz. Yeni sorumuz gelsin.
Kemikleri sayılıyor ifadesi kimler için kullanılır? Çok boy atanlar, çok zayıflayanlar, çok kilo alanlar, çok bronzlaşanlar. seksen dört yarışmacımız çok zayıflayanlar diyerek doğru cevabı vermişler. Tebrik ediyoruz. Yanlış yapan yok. Skorboardumuza geçelim arkadaşlar. Skorboardumuzda şu an hiçbir değişiklik yok. Tebrik ediyoruz. Hız kesmeden yeni sorumuza geçelim arkadaşlar.
Püf noktası deyimi hangi meslekten çıkmıştır? Çanak, dantel, çömlek, demir.
elli dört yarışmacımız çömlek diyerek doğru cevabı vermişler. Tebrik ediyoruz arkadaşlar ve skorboardumuza geçiyoruz. Skorboardumuzda Ketrez ailesi geldi. Sevil Özay birinci sırada, Fatma Ketrez ikinci sırada, Şükran Ketrez üçüncü sırada, Zeynep Ketrez dört ve Abdullah Denizci beşinci sırada yerlerini almaktadırlar. Yeni sorumuza geçelim arkadaşlar. Hangisi ana renk değildir? Kırmızı, sarı, yeşil, mavi. elli dokuz yarışmacımız yeşil diyerek doğru cevabı vermiştir. Tebrik ediyoruz. Ve skorboardumuza geçelim arkadaşlar. Şükran Ketrez birinci sırasını koruyor. Sevil Özay ikinci sırasında, Fatma, Fatma Ketrez üçüncü sırada, Zeynep Ketrez dördüncü sırada, Abdullah Denizci beşinci sırada yerlerini almaktadırlar efendim. Ve yeni sorumuza geçelim.
Çarpı iki puanlık bir sorumuz daha geliyor. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumaya ne ad verilir? Hutbe, say, ihram, hatim. yetmiş sekiz yarışmacımız hatim diyerek doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Skorboard'a geçelim. Şükran Ketrez birinci sırasını koruyor. Fatma Ketrez ikinci sıraya yükselmiş. Sevil Özay üçüncü sırada. Zeynep Ketrez dördüncü sırada. Ebrar Erer beşinci sıraya yükselmiş. Tebrik ediyoruz. Hız kesmeden yeni sorumuza geçelim.
Hangisi yağlı güreşlerde geçen bir terim değildir? Cazgır, peşrev, peşrev, grogi.
altmış dokuz yarışmacımız Grogi diyerek doğru cevabı vermiştir. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Scoreboard'umuza geçelim. Scoreboard'umuzdaki yarışmacılar yerlerini koruyorlar. Hiçbir değişiklik yok. Ee, şöyle YouTube sohbetlere bakıyorum. Bugün kaç Kahoot olacak diyenler var. Bugün e, tek bir tane Kahoot'umuz olacak inşallah. Hırs yaptık. Bir yarışma daha yapalım. Sabaha kadar buradayız diyenler yazsınlar arkadaşlar. İnşallah eğer çoğunluk yapalım derse bir Kahoot da ödülsüz bir şekilde yapacağız inşallah. Ve yeni sorumuza geçelim. Hangi, hangi adda bir resim türü vardır? Kara kalem, hava kalem, demir kalem, deniz kalemi. yetmiş sekiz yarışmacımız kara kalem diyerek doğru cevabı vermişlerdir. Tebrik ediyoruz ve scoreboard'umuza geçiyoruz arkadaşlar. Scoreboard'umuzda yine bir değişiklik yok. Yarışmacılarımız yerlerini koruyorlar. Yeni sorumuza geçelim arkadaşlar.
on yedinci yüzyılın en büyük bestekarlarından kabul edilen ve yüz T L'nin arkasında resmi bulunan sanatçı kimdir? Cahit Arf, Aziz Sancar, Zahariya Efendi, Itri. Doğru cevabımız Itri olacaktı. elli altı yarışmacımız doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Scoreboard'a geçelim. Scoreboard'da hiçbir değişiklik yok. Puan farkları çok az. Son sorumuza geçiyoruz. Bakalım podyumda kimleri göreceğiz?
Çarpı iki puanlık soru arkadaşlar. Türkiye'nin doğusu ile batısı arasında kaç dakika fark vardır? yetmiş altı, elli beş, otuz altı, kırk dört.
Biraz daha seçici sorular olsun, internet hızı kazanmasın demişler. Bunu değerlendirmeye alacağız inşallah. otuz beş yarışmacımız yetmiş altı diyerek doğru cevabını vermişlerdir. Şimdi podyum zamanı arkadaşlar. Bakalım ilk üçümüz kim? Doğan Yazar üçüncü sırada, tebrik ediyoruz. Mehmet Özay ikinci sırada ve günümüzün birincisi Sevil Özay, tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı. Bize S alt M yetmiş sekiz on dört Instagram hesabımızdan ulaşmaları gerekmektedir. Ee, hayırlı akşamlar diliyoruz efendim. Allah'a emanet olunuz. Çoğunluk e, bir şey demedi şu an. elli altı yarışmacımız izliyordu bizi. beş altı kişi yapalım dedi. Ee, inşallah bundan sonraki yarışmamızda görüşürüz. Allah'a emanet olunuz efendim.